Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de birçok sosyal yardım almak istiyorsanız öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir. Biliyorsunuz birçok alanda zam yapıldı. Emekliye, asgari ücretliye herkes zam aldı. Hatta şunu ileteceğim. E Y T'liler biliyorsunuz istediklerini en sonunda aldılar. Bizler aile destek yardımı olarak arkadaşlar şu an herhangi bir zam yapılmadı biliyorsunuz. Bunun için bir kampanya içeriği sağlayacağız. Şuna değineceğim bu arada. Biz aile destek bir sene uzatılsın diye altı ay önce bilgi verdik. Aile destek ilk çıktığında duyuran kanal biziz. Hatta e, bakanlığa yeni yardımların çıkmasını iletmiştik biliyorsunuz. Ve aile destek yardımı çıkarılmıştı. Şimdi görüyorum bazı kanallar, YouTube kanalları ya da siteler kendileri başlatmış gibi aile destek uzatılsın diye yorum istiyorlar. Arkadaşlar biz yorum olarak değil hashtag kullanıyoruz. Sesimizi duyurmak için. Yine yarın itibariyle hızlı bir şekilde anlatacağım bu arada. Yarın itibariyle ikinci iki bin yirmi üçün kabine toplantısı yapılacak büyük ihtimal. Kabine toplantısında aile destekle ilgili kesin açıklama gelir. Fakat yarına kadar sesimizi duyurmamız gerekiyor. Gündem, e, gündem pardon olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben ilk tweet atacağım. Şunu da ileteyim. Sadece mesela geçen Twitter'da gündem olalım uzatılsın diye kimse tweet atmadı. Fakat hashtag işaretiyle arkadaşlar şu, ben ilk tweet'i şöyle atayım ve yorumlara lütfen bunu yapın. Bu şekilde lütfen zam yazısını büyük yazın. Şu hashtag'e koymadığınız sürece ben yorum amaçlı değil arkadaşlar. Çünkü Twitter kullanan yok. Kullanmadığınız için de siz YouTube'dan, Instagram'dan da hashtag yaptığınızda bu duyuluyor. Şu hashtag yani şu kare işaretini yaparak aile destek yardımına zam istiyoruz diye lütfen yorum yapın. E, bunu ben neden de burada yaptım? Derya Yanık Bakan'ın kendi Twitter hesabı burada bir paylaşım yapmış. Görüyorsunuz burada e, hatta şöyle yapayım ben. Direkt e, burada direkt Cumhurbaşkanlığı ele alıyor. Derya Yanık'ın paylaşmış olduğu bir Twitter altına yapalım e, yorumumuzu ve bu şekilde hashtag'imizi başlatalım. Mesela şunun altına hemen e, yazalım. Lütfen iletiyorum. Gösterdiğim şekilde yapın. Yani şu şekilde. Böyle de yapabilirsiniz. Ya da şöyle göstereyim daha net olsun. Gündem e, olmamız gerekiyor arkadaşlar. Gündem olabilmek için vaktimiz kısa. Videomuzu herkese paylaşın. Yarın kabine kesin toplanırsa, bu arada büyük ihtimal toplanacak. Kabine toplandığında arkadaşlar e, bu zam oranının açıklanması gerekiyor. Eğer kabinede açıklama yapılmazsa bilin ki herhangi bir zam yapılmamış olacak. E, Aile desteği zam istiyoruz. Zam büyük yazalım lütfen. Bu şekilde Twitter'ımı ben başlattım gündemi. Hem Derya Yanık Bakanı etiketledim hem de Cumhurbaşkanlığı. Ee, bazı kanalları görüyorum. Sadece yorum amaçlı yazın diyor. Biz hashtag koyuyoruz arkadaşlar. Hashtag önemli. Eğer burada sesimizi duyurursak, kitlelere ulaşırsak bu zamla ilgili istediğimizi alabiliriz. Desteklerinize ihtiyacımız var. YouTube'dan ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Yarına kadar bol bol aile destek yardımına zam istiyoruz diye hashtag'imizi lütfen kullanalım. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada şunu da hemen ileteyim. Ee, Birçok kanal ve sitede aile destek iki bin beş yüz T L oldu diye e, yazıyor ve sizler de Instagram'dan bana soruyorsunuz. Arkadaşlar herhangi bir zam yok. İnşallah yarın zam alacağız. Hashtag yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.